Gaffar Bey hoş geldin.
Hoş gördük hocam.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Hacı Gaffar diyoruz sana, değil mi?
Evet, evet.
Malatya'dan geldin.
Malatya'dan geldim.
Çok güzel. Peki şimdi sen dün ameliyat oldun. Bugün çok şükür oturup yürüyorsun. Bir bana sana ne oldu? Bana nasıl geldin? Ne şikayetin vardı? Bir kısaca anlatır mısın?
Evet. Hocam daha evvel oğlum sizi internetten ve dolayısıyla bir şeyden, televizyondan görmüştüm.
Tamam.
Gördükten sonra bana bir ara dedi ki, baba acı şu dizlerin iyi olsun da sen dedi şeye götürelim.
Senin bir şikayetin var mıydı? Neren ağrıyordu?
Evet, daha çok fıtık vardı bende.
Fıtık vardı.
Evet.
Yürüyebiliyor muydun?
Yürüyebiliyordum ama rahat yürüyordum. Yani bir otobüse falan koşarken ederken çok ağrı yapıyordu. Ama hiç aksamıyordum.
Aksıyor muydun yürürken? Hı.
Yani aksamıyordum ama hafif bir şey vardı yani.
Aha.
Ağrı beni rahatsız ediyordu tabii.
Aha.
Ama bu dizimin ağrısı gibi rahatsız etmiyordu.
Evet.
Diz ağrısı Allah kimseye vermesin. Hatta ölümü dahi ben istedim hocam.
Düş.
Allah bilir ki.
Evet. Evet.
Ölümü dahi dedim. Ya Rabbi bu böyle devam edecekse benim bir de canımı al dedim. Aynen böyle dua ettim.
Doğru. Çünkü bu fıtık çok ağrı yapar. Bacağı vurur, aşağı doğru kalçaya vurur. Senin bana ameliyat olmadan önce çocukların videonu gösterdiler, değil mi? Gelmeden önce senin evde videonu çekmişler.
Evet, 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 evet.
Bu videoda sen bayağı ağrılısın, yürüyemiyorsun.
Aynen.
Ama şimdi dün ameliyat oldun. Bugün nasılsın bir anlat bak.
Allah'a çok şükür. Ha bu gün hocam sabahleyin kalktım.
Tamam.
Lavaboya gittim.
Tamam.
Ben kalkıp da ayağımı yere koyduğum zaman müthiş bir ağrı çıkıyordu. Ve lavaboya gidemiyordum.
Eskiden
Çıkınca da ağlayarak çıkıyordum.
yani düşün sen ameliyattan önce lavaboya giderken ağlaya ağlaya gidip ağlayarak ağlayarak geliyordun.
Yok ağlayarak gidip ağlayarak gel ele diyelim.
Yani buradan buraya kadar şöyle bir 5 metre yürüyemiyordun yani.
Ha. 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 Aynen öyle.
Şimdi bir görelim seni. Gel.
Şimdi bir gör hocam.
Gel. Kalk bakalım.
Sizi görmeden evvel de biz <laughs> oğlum, gelinim dediler ki baba hele ne?
Evet. Evet.
Dedim kızım hiçbir yerim ağrımıyor.
Evet.
İki defa bu şeyi dolaştım.
Oo, koridoru 2 defa dolaştın.
Koridorda. Ve onlar çektiler.
Maşallah.
Kaç tane fotoğraf var orada.
Süper. Hadi bir de biz görelim. Yavaş kalk.
Tabii.
Oo maşallah.
Ha, yalnız bende bir dengesiz var.
Hacı, hacı. Heh.
Bu da o beyin kanamadan geldi.
O tabii. Onu anlatacağım seni. Yürü bakalım bir görelim.
Ha, evet. Ha.
Yavaş yavaş yürüyelim. Çok güzel. Gel şimdi yavaş yavaş. Aman hızlı acele etme.
Yok istersen şu yola çıkalım, şeye çıkalım.
Tamam yok biz gördük seni maşallah var.
Ya. Yok yok Allah'a şükür.
Gel, Şöyle otur bakalım.
Hiç ağrım yok Allah'a şükür.
Tamam. <laughs> Tamam.
Şu anda koşabilirim ya, koşabilirim yani.
Tamam. Tamam.
Ya.
Hacı gel.
Allah'a şükür.
Maşallah diyelim.
Hamdolsun, hamdolsun.
Koşmana gerek yok. Dikkat et. Şimdi tabii senin bir de daha önceden hastalıkların vardı değil mi? Kalpte, boyunda, beyin kanaması geçirmiştin. Gelmiş geçmiş olsun. Şimdi Hacı Gaffar Bey bana Malatya'dan geldi. Orada birçok hastaneye gitmiş, birçok doktora gitmiş ama kalbindeki, damarlarındaki ve fıtığın ağırlığından dolayı hiçbir hastanede ameliyat yapamamışlar. Ve maalesef işte bir lavaboya gidemeyecek kadar lavabo mesafesinde bile ağrıdan duramayan bir hastaydı. Biz onu mikro cerrahiyle fıtığını boşalttık.
Elhamdülillah.
Fasetlerinde bir hipertrofi vardı, onları genişlettik. Ve dün ameliyat ettik. Akşam geç vakitti değil mi?
Geç saat 7.30'tu.
Akşam geç saatlerde ameliyat. 7.30-8 gibi bugün sabah yürüttük.
Elhamdülillah.
Allah'ın izniyle şimdi koşar gibi de gönderiyorum.
Allah şükür. Hatta istesen otelin dışına çıkan koşan.
Yok, bize yetti o.
<laughs> Allah razı olsun.
Gelmiş geçmiş olsun. Hadi tekrar
Allah sizden razı olsun.
amin. Senden de razı olsun.
Allah yani bugünümüzü aratmasın diyeyim.
Ömür boyu mutluluklar sana, sağlıkla.
Nasıl diyeyim? Yani çok büyük dualar hatırıma geldi. Şu an ne diyeceğimi şaşırdım yani.
Allah bizim de en büyük kazancımız senin gibi böyle hastalarımızı mutlu görünce.
Emin olasın. Ha, ben hocam yani Allah'a çok şükür esnaflığımda, başka türlü memuriyetimde, her şeyimde çok dürüst bir insan olarak yetiştim.
Evet. Ne güzel.
Elhamdülillah size o duamı yapacağım inşallah.
İyi, senin duanın da mutlaka kabul olur.
<laughs> Bak ben o gece dedim, ya Rabbi ben öleceksem benim şeyimi bir an evvel ben doğduk öleceğiz.
Allah inşallah kabul eder. Tabii.
Ölümden kurtuluyor. Ama ya Rabbi bu ağrıyı benden al dedim. Bak size sebep oldu. Allah'a geldim aldım.
Aynen.
Efendim inşallah size de çeşitli dualarım inşallah kabul olacak.
İnşallah Allah da kabul eder.
Ha, amin, amin.
Gelmiş geçmiş olsun tekrar.
Çok teşekkür ederim. Çok